Vallahi Ali abi ne yaptığına dair hiçbir fikrim yok. Boş boş geziyor musun, ne yapıyorsun bilmiyorum ama bizle okula niye gelmiyorsun ki?
Ya oğlum ben bu işi çok erken fark ettim. Okulda ne işim var benim? Yarın öbür gün mezun olduktan sonra ne olacak sanıyorsunuz? Üniversiteye gidip mezun olacaksınız. İş bulacağınızı falan mı sanıyorsunuz siz?
Ne alaka Ali abi? Sonuçta okul yani bu da. Okula gitmemiz gerekiyor ya hani.
Vallahi siz nereye gidiyorsanız gidin. Beni bundan sonra bir Allah'ın kulu okula geri döndüremez. Ben fitness salonuna gelip spor yapıyorum kızım. Yarın öbür gün aşırı derecede kaslı olunca görürsünüz.
Ee ne yani? Sen kaslı olunca ne değişecek ki? Tamam anlıyorum, tamam kaslı olacaksın, sportif bir vücudun olacak. Ama eline ne geçecek? Yani para mı kazanacaksın?
Niye kazanmayayım oğlum? İnsanlar bu işe küçüklükten başlıyor. Büyüyene kadar spor yapıyor. Hem yaşı büyüyor hem vücudu büyüyor. Daha sonrasında ise böyle fitness salonlarında antrenman yaptırıyorlar insanlara. Oğlum deliler gibi para kazanıyorlar. Hem ben büyüyünce Testo Taylan gibi olacağım oğlum. Görürsünüz siz. Yani inanmıyorsanız yani bilmiyorum artık.
Güldürme beni abi. Sen kim, Testo Taylan kim? Harbiden Ali abi birazcık saçmaladın. Neyse Ebrar yürü kardeşim biz gidelim. Nasıl olsa bugün sözlü var. Ali abim yine sıfır alacak. Annemle babamdan azar işitmeye hazır mısın?
Siz rahat olun oğlum. Ben zaten annemle babamla bu işi etraflıca konuşacağım. Artık fitness salonunda bir iş başvurusu yapacağım. Eğer orada çalışmaya başlarsam hem para da kazanacağım. Böylelikle okul okumadığım için bana çok kızacaklarını düşünmüyorum.
Neyse ya Ali abi boş hayallerde e, çalışmaya devam etsin. Yürü Efekan abi biz gidelim. Vallahi Baldi öğretmen yine çok kızacak.
Evet, yepyeni bir derse daha hoş geldiniz çocuklarım benim. Bugün sizlerle birlikte dün söylediğim gibi sözlü yapacağız. Ha, ulan o sıra niye hala boş? Bu Ali hala okula gelmemekte ısrarcı mı?
Vallahi Baldi öğretmenim biz çok dil döktük. Özellikle Ebrar'la ben yani. Annemle babamın daha haberi yok ama Ali abim galiba okulu bıraktı. Evet, sürekli okula gelmek istemediğini, büyüyünce fitness antrenörü olmak istediğini söylüyor.
He? Ali okulu mu bıraktı? Of ya of. Ben Ali olmadan ne yapacağım? Şimdiden onu çok özledim. Ha vallahi iyi yapmış ha. Sonunda bu okuldan bir şey olmayacağını birisi anladı ve hareket etti. En iyisi ben de bırakayım da bizim tarlada bir iki traktör kullanır para kazanırım oğlum.
Demek okulu bıraktı öyle mi? Benim okulumu bırakmak biraz kolaydır. Kimse bırakamaz, anladınız mı beni? Onu ben kovuyorum. Gidip ona öyle söyleyin. Eğer iki gün içinde geri dönmezse Ali artık bu okulda okuyamaz.
Gidip onunla konuşmam lazım. Bir şekilde de olsa Ali'yi okula döndürebilirsem Baldi öğretmen onu okuldan atmaz. Hem de aynı sınıfta okumaya devam ederiz. Ya Baldi öğretmenim kafaya koymuş bir kere. Yani okulu bıraktım diyor sürekli. Annemle babama da bunu düzgün bir dille anlatıp artık fitness salonunda çalışmaya başlayacağını falan söyleyecekmiş. Sürekli okul okuyunca ne oluyor sanki falan diyor.
Ee, şey pek haksız sayılmaz da neyse ona böyle söyleyin. Ona iki gün mühlet veriyorum. İkinci günün sonunda okula gelmemiş olursa bir daha zaten istese de gelemez.
Tamam Baldi öğretmenim, ben uygun bir dille iletirim. Yani yine de geleceğini sanmıyorum ama boş verin, gelmezse de gelmesin. Yani bir öğrenci gider bin öğrenci gelir değil mi?
Ee, yani kızım orası öyle ama şimdi bilemedim yani. Sonuç olarak kimse benim okulumu terk edip gidemez. Ona öyle söyleyin. Vallahi bir yerde karşıma çıkarsa o Ali'yi döveceğim, haberi olsun.
Vallahi epey bir kas yapmaya başlamış. Onu artık biraz zor döversiniz. Onu bir geçin de her neyse.
Kerem aşkım, mutfakta hiçbir şey kalmamış. Yemek hazırlamam için acilen alışverişe çıkmamız gerekiyor.
He, bayağı da acıkmıştım aslında ama dışarıdan pide falan mı söylesek?
Ya yok babacım, ne pidesi, boş yere masrafa girmeyelim. En sevdiğim şey sizle alışverişe gitmek. Her istediğimi alıyorsunuz çünkü. Hadi hep birlikte gidelim. Ya hızlı hızlı yapar geliriz. Annem de hızlı hızlı yemek yapar sonra.
Evet, acele ederim, hemen yeriz.
Baba, babacım bir saniye. Ya durun, gitmeyin. Nereye gidiyorsunuz? Bir şey konuşmam lazım sizle.
Ya Zeynep, şu an sırası değil kızım. Alışverişe gidiyoruz. Açlıktan öleceğiz burada. Allah Allah, daha sonra gelince söylersin.
He, yok yok söyle babacım. Acaba marketten bir şey mi istiyor, bir dinleyelim bakalım.
Şey babacım, sekiz yüz T L'm var mı? Çünkü ben o sekiz yüz T L ile bir aylık spor salonuna kayıt olmak istiyorum.
Ne? Spor salonu mu? Zeynep daha çok küçüksün, saçmalama.
Zeynep, bu spor salonu işi de nereden çıktı? Kim kafalıyor seni? Hangi arkadaşın sana bunları söyletiyor?
Ya kimse değil babacım, ne alakası var? Ben zaten yalnız başıma gideceğim. Yani birazcık kilo aldım da onları eritirim diye düşündüm.
Ben de mantıklı bir şey söyleyecek sanıyorum. Ya anne baba, şunu dinlemeyin artık, yürüyün gidelim. Ne spor salonu kızım, kendine gel.
Of ya, altı üstü bir şey istedim. Bebek askerle bebek polis abim ne isterse yapıyorsunuz. Ben sizden ne zamandır sadece bunu istedim, yapmıyorsunuz. Yapmazsanız yapmayın. Ben de oraya gitmenin başka bir yolunu bulurum. <laughs>
Vallahi Zeynep, bunun için ağlayacaksan ağla kızım, umurumda bile değil. Neyse yürü aşkım, hadi gidelim. Bebek asker geliyorsan sen de gel. Bir an önce gidip şu alışverişi yapalım, açlıktan öleceğim yoksa.
Altı üstü sekiz yüz T L para istedim. Sanki canınızı istedim. Neyse inşallah Ali spor salonundadır da onu görebilirim. Zaten artık okula da gelmiyor. Onu iyice özledim valla. Ondan çok hoşlanıyorum. Nerede bu çocuk? Nerede? He, işte buradasın. Ali ne yapıyorsun? Hala spor mu yapıyorsun sabahtan beri?
He, Zeynep hoş geldin. Sen benim sabahtan beri spor yaptığımı nereden biliyorsun ki? Çok yoruldum ama var ya.
Şey, Efekan ve Ebrar bugün okulda söylediler. Spor yapıyormuşsun herhalde. Okulu da bırakmışsın. İyi de Ali ben seni nasıl göreceğim?
Ee, sen de benimle buraya gelsene. Spor salonuna kayıt ol. Her gün buluşmuş oluruz böylelikle. Birlikte spor yapar, buradan da yemeğe gideriz. Kimsenin ruhu bile duymaz. İstediğimiz kadar buluşuruz.
Ben de zaten spor salonuna gelmek istiyordum. Ama babam bana sekiz yüz lira vermediği için kayıt olamıyorum. O yüzden de gelemeyeceğim.
Sen merak etme kızım. Sen benim sevgilim olacak kızsın. Senden bir de para mı alacağız? Ben senin paranı hallederim, rahat ol. Şimdi sana teker teker bütün hareketleri göstereceğim.
Ya çok teşekkür ederim. Ali zaten çok yakışıklıydın. Yavaş yavaş kaslanmaya da başlamışsın. Gerçekten çok tatlı oluyorsun böyle.
Ee, senin gözlerin o kadar güzel bakmasa beni böyle göremezdin değil mi? O senin gözlerinin güzelliği kızım. Hadi gel şimdi bir sonraki harekete geçelim. Evet, şınav çektikten sonra böyle gelip üç set yirmi tekrar dumbbell kaldıracaksın. Gerçekten bu iş çok keyifli. Merak etme aşkım, benimle birlikte yaptığın için sen de çok keyif alacaksın.
Evet ya, zaten spor böyle tek başına yapılacak bir şey değil. Yanında bir iki tane de arkadaşın olacak. Keyifli vakit geçirip yapacaksın.
Aynen öyle. Böyle sırasıyla setleri bitirdikten sonra bir sonraki hareketimize geçeceğiz. Evet, bir sonraki hareketimiz de bu. Gel şimdi beni detaylı izle. Böyle sırtımızı buraya verip halter kaldırıyoruz.
Ay, ama bu hareket çok zor görünüyor Ali. Ben bu hareketi nasıl yapacağım ki?
Merak etme, yaparsın yaparsın. Baksana ben artık alışmışım, ne kadar ya- rahat yapıyorum. Sen ilk başlarda biraz zorlanacaksın ama ben sana yaptığın her harekette yardım edeceğim için böylelikle zorlanmamış olacaksın. İkimiz birlikte çok güzel bir şekilde kaslanıp gideceğiz. Ve böylelikle ilerideki çocuklarımız da kaslı olacak. Kız olurlarsa senin kadar güzel, erkek olurlarsa benim kadar da yakışıklı olacaklar.
İnşallah o günleri görmeyi o kadar istiyorum ki. Birazcık daha büyüdükten sonra tabii ki de seninle evleneceğim. Senden başkasıyla asla Sevmem.
Hadi o zaman şimdi son harekete geçelim. Son hareketimiz biraz zor ama ona da alışınca kolay yaparsın.
Bu Zeynep Hanım evde olmadığına göre kesinlikle buraya spor salonuna geldi. Şimdi ben sana sorarım Zeynep. Nerede bu kız, nerede? Hı, işte orada. Ulanın yanındaki Ali mi?
İşte aşkım, son hareketimiz ise bu. Böyle işte gördüğüm bu kum torbasını tekme atıp bacak kaslarımızı geliştireceğiz.
Hı, aşkım mı? Ne oluyor lan orada? Ne oluyor?
Ya aşkım ben bu hareketi yapmasam da olur. Yani bu biraz dövüşçülüğe böyle kavgaya dövüşe giriyor. Ben onları pek sevmem. Bunu sen yaparsın, ben başka hareket yaparım.
Vay anasını, Zeynep Hanım'a bak. Her şeyin planını kurmuş. Demek ki Zeynep'e sekiz yüz lira para versem gelip burada Ali ile spor yapacaktı. Ama vermememe rağmen yine yapacak galiba. Şimdi sorarım ben size. Hop hop Ali, Zeynep bakın bakalım buraya. Siz ne karıştırıyorsunuz burada?
He baba ya bir şey yapmıyoruz baba, bir şey yapmıyoruz. Ali spor yapıyormuş da ben de gelmek istediğim için bana da yardımcı olacak.
Ben sana spora gelmeyeceksin demedim mi? Neden evden çıkıp hemen buraya geldin?
Şey Kerem komiser, Zeynep'le biz arkadaşız da sen yanlış anladın galiba her şeyi. Şey, spordan anlamadığı için ben ona birkaç tane hareket gösteriyordum sadece.
Konuştuklarınızın hepsini duydum. Arkadaş arkadaşa aşkım canım cicim der miymiş? Demek siz sevgili oldunuz ha? Zeynep hemen eve gidiyorsun. Hem de hemen eve gidiyorsun. Yoksa sana da burada bunun hesabını sorarım yani. Çabuk defol buradan. Sen kalıyorsun Ali Efendi. Seninle ufak bir hesabım var.
Ya baba biz birbirimizi seviyoruz. Lütfen ona bir şey yapma lütfen.
Zeynep galiba baban her şeyi biliyor. Hadi daha fazla vakit kaybetmeden eve git.
Of ya tamam gidiyorum.
Evet Ali Efendi, yalnız kaldığımıza göre demek sen benim kızımla sevgili olursun öyle mi? Şimdi sopayı çıkarıp seni sağlam bir dövmenin zamanı geldi. Demek sen benim kızımla sevgili olursun öyle mi? Sen kimsin lan? Seni dövdükten sonra gidip babanı da döveceğim. Al şunu, al şunu.
Aa, dur! Kerem komiser ne biçim vuruyorsun? Sopayla adam mı dövülürmüş? Ya, aa, dur lütfen dur. Ya biz Zeynep'le birbirimizi seviyoruz. İzin ver bize lütfen.
Hala bir de bize izin ver diyorsun. Senin ben kafanı kıracağım, kafanı. Bir daha seni kızımın yanında görürsem, on metre yakınına yaklaşırsan yemin ederim seni çok daha fazla döverim Ali, duydun mu? Hatta seni hapse bile atarım.
Aa, aa, aa. Tamam anladım tamam, ayrılacağım Zeynep'ten, bırak beni, öleceğim burada.
Hele bir sıkıyorsa ayrılma benim kızımdan. Bak o zaman ben sana ne yapıyorum? Seni yaramaz seni. Göreceksin sen gününü.